Merhaba sevgili aslan burçları, ben Ayşe Abla. Kahve falınızı bakmak için karşınızdayım. Neyse alınız o çıksın falınız diyerek fincanınızı inceleyelim. Hadi bakalım. Sevgili aslanlar, biraz sıkıntı içindesiniz. Kafanızı karıştıran, daha doğrusu işin içinden çıkamadığınız bazı meseleler olmuş olabilir. Ailevi sorunlar olabilir. Duygusal hayatınızla ilgili iniş çıkışlar, yarım kalmış bir ilişki ya da yap-, yaşadığınız bir ihanet, hayal kırıklığı kafanızı epey meşgul etmiş. Bu da böyle sizi patlama noktasına getirmiş. Uzun yollarınız var. Belki bulunduğunuz yerden uzaklaşacaksınız. Sanki böyle büyük dev bir kuş almış kanadına bir erkeği uçuruyor uzaklara. Bir timsah, ama nasıl büyük bir timsah. Sinsi sinsi etrafınızda sokulmaya çalışıyor. Fakat hiçbir zarar vermeden esip geçecek. Bir düğün heyecanı var, bir düğün kalabalığı var, bir kutlama var, bir başarı öyküsü var. Bir asker yolculama durumu söz konusu olabilir ya da askeriniz gelebilir. Sevgili aslanlar, alım satım işiniz varsa bunu biraz yavaş yavaş ileriye doğru götürün. Bir deniz düşünün ve denizin içindeki kişi kıyıya bu gitmek için inanılmaz bir çırpınış içindeler. Sanki bir yarış halindeler ve bu yarış o kadar zorlu bir yarış ki ne zaman nasıl olacak bunun farkında değiller. Kısa zamanda alacakları bir haber, bir göz aydınlığı bunların kafasının artık yeter, biz gereksiz yere bu mücadeleyi vermişiz diye e, bir karışmasına sebep olabilirler. Evrak, proje, bunlarla ilgili bir işiniz varsa bunlarla ilgili bir yoğunluğunuz var. Ee, Koç burcundan bir erkekle e, karşınızda bir erkek Koç burcu bir anlaşma tokalaşması görüyorum. Bir imza işiniz olabilir arkadaşlar. Bir ev alım satım işiniz olabilir. E, muhtemelen yedili bir vakitte, yedi gün içinde saat yedide adı soy isminde F harfi olan bir kadın, yanındaki arkadaşı, kısa bir yolculuk var, bir ziyaret, bir iş babında bir konuşma yapabilirler. elli dört bin sekiz yüz yetmiş T L'de bir para olayı var. Bilmiyorum sizden mi çıkacak, size mi gelecek bu para olayı. İkili ikili görüşmeleriniz var. Fevri davranmayın, sakin olun. Aslında biraz dinlenin. Çünkü çok duygusal bir karmaşa içindesiniz. Bu da sizin epeyce yorgunluğunuza sebep olmuş. Biraz dinlenmeniz sizin için iyi olacaktır diye düşünüyorum. Evet.
Dışarıya karşı dediğim gibi gergin ama iç dünyanızda kafa karışıklığının haricinde çok ciddi bir olay yok. Ee, ikili ikili görüşmeler, gelenler gidenler, kısa kısa yolculuklar gündemde. E, kendi işinizi de kurabilirsiniz. Devlet konumunda çalışıyorsanız veya bir şirkette işinizle ilgili bir değişiklik gündeme gelebilir. Bir e, muhasebe e, işinde var çalışıyorsanız bazı hesap kitap işlerinde bir takım karışıklıklar olabilir. Bu biraz canınızı sıkacak. <coughs> Uzun süredir yapmak isteyip de yapamadığınız, gitmek isteyip de gidemediğiniz bir şey varsa, sanki ayağınızda gizli bir pranga vardı da gidemiyordunuz, uzaklaşamıyordunuz. İşte o prangalar çözülüyor. Tamamen kendinizi özgür ve tamamen artık ne istediğinizi yapabilecek güce sahip olduğunuzu fark ederek bir adım atabilirsiniz. Hakkınızda hayırlısı diyelim sevgili canlarım inşallah. Parasal konularda da alacağınız güzel haberler sizi mutlu edecektir sevgili aslanlar. Hadi bakalım kartlarımızı da açalım. Sevgili aslan bayanları, beklediğiniz bir haber geliyor. Eşinizle, çocuğunuzla alakalı ve evinize gelecek bir miktar para da sizi rahatlatacaktır. Evet, bazı aslan burçları uzaklaşmayı yeğlediniz, uzaklaştınız. Tek başına bir şeyler başaracağınızı düşünerek bir adım atıyorsunuz ama yaşadığınız yalnızlık sizi biraz hüzne boğmuş olabilir. Muhtemelen yay burcundan bir insanla yapacağınız bir konuşma, onunla alacağınız bir karar, e, kararlarınızda ve e, hayatınızla ilgili ciddi adımlarda etkin olacaktır. Hayırlısı diyelim inşallah. Söylemesi benden, takdir Rabbimizden. Ayşe Abla Official Instagram hesabım. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Özel bakım için D M'den yazarak bilgi alabilirsiniz. Yarın akşama kadar da bir kampanyam var. Tarot kahve falı D M'den yazarak bilgi alabilirsiniz. Ayşe Abla Official Instagram hesabımdan. Lütfen hayvanlarımızı ihmal etmeyelim. Onlar için bir kap su, bir kap mama vermekten kaçınmayalım. Lütfen hayvanlarımızı koruyalım. Hayvan sahiplenelim, hayvan satın almayalım. Güzel bir hafta diliyorum. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla her şey gönlünüzce olsun. Sizleri seviyorum. Allah'ıma emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.